Merhaba sevgili dostlar, videolara hoş geldiniz. Şu anda lojmandayım. Lojman ortamında sizlere video çekiyorum. Mustafa kardeşiniz çayını yaptı. Bisküvisini aldı ve sizlerin karşısında selam kelam muhabbete devam arkadaşlar. Müsaadenizle klimayı kapatayım. Tabii klimamız da var ha. <laughs> Burada göremiyorsunuz da 37 ekran tüplü televizyon. Bakalım markası neymiş? Nokia marka. <laughs> Tabii 37 ekran tüplü televizyon, klima, demir ranza, 10 numara 5 yıldız. Ortam güzel. Allah'a şükür. Lojman videoları gelecek. Hatta şu karşımızda ismini vermeyeyim otelin lojmanını çekmiştim. <clears throat> Lojmanını çekmiştim ama yayınlamakta kararsızım. <clears throat> Adamlar konteynerları yan yana koymuşlar tarlaya. 10 sene önceden. Konteynerler eskimiş zaten yağmurda çamurda. Etraf birer metre ot, ağaç maaş derken şey gibi, Ümraniye çöplüğü gibi. Yani öyle kötü salaş yerler olduğu gibi işte bizim gibi ortalama yerler de var. Çok iyi, gerçekten çok iyi lojmanlar da var. 3-5 yıldızlı otel konforunda. Ama özel sektör bunu yavaş yavaş kendini düzeltmeye devam ediyor. Çok hızlı bir ilerleme kaydetmiyor ama 3-5 seneye kadar buraları düzeleceğini ümit ediyoruz. Dedikten sonra ne anlatacağız bu videoda? Ya bu videoda tabii gezi seyahatten sonraki ilk videomuz. Biraz selam kelam edelim dedik. Hem ortamı göstereyim hem de lojman hayatında neler yapıyoruz, günlük yaşantımız, programlarımız nelerdir? Kısa kısa bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çayımız olmazsa olmaz. Çok sevdiğim Lipton markanın kuşburnu sallama çayını aldım. Hatta şöyle göstereyim. Bunu atmadım. Herbalife kullanmıştım Ramazan'da. Kutuyu değerlendiriyorum. İçerisine çaylarımızı, maylarımızı, dışarıdan aldığımız paket çayları dolduruyoruz. Şekerlerimiz diğer kutunun içinde. Ondan sonra bittikçe atıyoruz yenisini. Alışveriş yapıyoruz tabii. Yani bu tür şeyleri değerlendirmek güzel arkadaşlar. Nihayetinde lojmancıyız, gurbetçiyiz. Elimizdeki her şeyi değerlendirmek zorundayız. Doğada tek başına <laughs> öyle programlar vardı ya zamanında. Orada da her şeyi değerlendirirlerdi. Öyle öyle. Survivor hayatı yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi önümde bazı notlar var. Son günlerin modası Sedat Peker. Kaçak Sedat Peker.
Masanın üzerine böyle diziyor da konuşuyor ya, savuttura savuttura hani. Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. <laughs> Arapların kucağına oturmuş savutturuyor. <clears throat> İkinci doz aşımızı olduk. Turizmciler biliyorsunuz öncelik verildi, öncelik sağlandı. Belli bir yaş sınırı yok. Turizm sektöründe çalışanlar aşı olmak zorunda. Olmamaya da bilirler. Ama ben olmayı tercih ettim. İkinci dozumuzu da olduk. Birinci dozda böyle bir belge vermişlerdi. İkinci dozda <coughs> belge vermediler ama kaydediyorlar. Aşımız olduk. Rahat rahat çalışıyoruz şu anda. Ama maske devam ediyor tabii ki. Otelin içinde olsun, dışında olsun. Tabii iş çıkışında ne yapıyoruz? Lojmana gelip inek gibi yatıyoruz. İstirahatten sonra ben kendim en azından işte böyle eski kurstan kalma, Rusça kursundan kalma notlarım var. Bunlar daha bir kısmı. Bunların belki 4-5 katı kadar daha kağıtlar var. O notların bir kısmını çıkardım. Hem tekrar yapıyorum. Çünkü 250-300 tane kelime var ezberlediğim ama bunları tekrar etmezsem ve bunların çoğu yani %70'i 80'i günlük hayatımda kullanmak zorunda kaldığımız, kullandığımız kelimeler. Yani boşa şeyleri yazmadım arkadaşlar. O zamanlardan hocamızın sözünü dinledik. Azerbaycan'da bir hocam vardı Rusça kursunda. Onun çok hani o kursta tuttuğum notların hala faydasını görüyorum. Tekrar etme açısından notlar beni hayatımı kurtarıyor. Burada da böyle bir cetvel var. İşte 100'e kadar hem rakamsal hem karşısında harf hem de Rusça olarak yazıyor. Bunları ezberliyorum, tekrar ediyorum falan filan. İşte burada ne demişiz? Vistat, erken kalkmak. Bak buradan iki kelime Rusça öğrenelim. Vistat, erken kalkmak. Noski, çorap. <laughs> Ya demek istiyor ki arkadaşımız, erken kalkan çorabını giyer. Güzel kelimeler var arkadaşlar. Lazım olur günlük. Evet. Niçeva strashnovo. Büyütülecek bir şey yok. <laughs> Rus kızlar bunu çok kullanır. Niçeva strashnovo. Büyütülecek bir şey yok. Sevgili dostlar, boş kaldık mı bir şeylerle oyalanmak lazım. Benim gibi alkol, sigara, şans oyunu gibi güzel alışkanlıklarınız yoksa işte böyle kötü alışkanlıklarla vakit geçirmek zorundasınız. Öyle PUBG, MUBG, internet oyunları falan hayatımı almıyorum arkadaşlar. Rusça'ya asılıyorum. Onun dışında yatıyorum, film izliyorum falan filan.
8-4 nöbetinden çıktıktan sonra Kemer'e gittim. Dediğim gibi arkadaşımla buluştuk, bir çay içtik. Dönüşte BİM'den ufak tefek alışveriş yaptım. İhtiyaçlar vardı. Maaşımızı aldık. Her maaş aldığımızda lojmancılar kendi bölgelerindeki böyle alışveriş mağazası veya market, zincir marketlere giderler. İşte BİM gibi, A101, Migros, Şok gibi. Oralarda bütün markalardan bisküvi, kuru bakliyat, meyve, sebze her şey var. Eskisi gibi değil. Her markadan istediğin şeyi alabiliyorsun ve hesaplı onlar. Dolayısıyla biz de hatta iç çamaşırından çorabına kadar veya kişisel ihtiyaçlardan her şeyimizi oradan temin ediyoruz. İşin açığı. Dolayısıyla şimdi burada da bir fiyat karşılaştırması yapacağız. Bizler niye BİM'den, A101 gibi marketlerden alışveriş yapıyoruz da bakkallardan almıyoruz? Oradaki bisküvi ne kadar, buradaki kolanın fiyatı ne kadar, onları karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Sektöre yabancı olan, sektörün dışında olanlar veya Antalya'da yaşamayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz biraz şaşıracaklar. Çünkü bir Konya'daki, bir Kayseri'deki, İstanbul'daki bir esnafın müşteriye davranışıyla buradakilerin davranışı çok çok farklı. Hani eski videolarda anlattım, şimdi yine sinirlenmek istemiyorum. Tabii istisnalar hariç, geneli böyle değil ama Antalya bölgesinin esnafını ben şahsen tutmuyorum pek. Beğenmiyorum yani tavırlarını. İşte böyle ihtiyaçlarımızı zincir marketlerde karşılıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gacur gucur anlatayım ben size. Şu bir, şu iki, geri kalanını anlatmaya gerek yok. Burçak bisküvi arkadaşlar. Toplu halde aldım. 3 tane paket halinde. Yulaflı burçak. Yulaflı burçak. 4,5 lira arkadaşlar. 5 TL desem bu tanesi 1,5 TL'ye geliyor. Üçlü pakette tanesi 1,5 liraya geliyor. Antalya'nın herhangi bir yerindeki bakkalda ne kadar? 4 lira arkadaşlar. Yani 3 katı. Allah'ın çizisi, yılların çizisi. Peynirli çizi. Yine paketten 3 tane çıkıyor. Bu da muhtemelen fişte ne kadardı? Zannediyorsam bu da 4,5 TL. Yani tanesi 1,5 TL'ye geliyor. Dışarıdan alsan 3 lira arkadaşlar. 3 katı. 2 katı, 3 katı. Yani bunun gibi onlarca örnek verebilirim sevgili dostlar. Sadece bisküvi günlük aldığımız şeyler olduğu için herkesin aldığı şeylerden örnek vermek istedim. Hatta 1,5 litrelik kola 7 lira. Öyle 1,5 litrelik kola 7 lira arkadaşlar. Normal bakkalda ne kadar bilmiyorum. Burada kantinden de alsak, bakkaldan da alsak maalesef kesiyorlar. Bildiğiniz şu sigaralar ki sağlığa zararlı sigaralar.
Normal fiyatından 1 lira, 1,5 lira pahalı satıyorlar bilerek isteyerek arkadaşlar. Buralarda öyle. Ama bir Konya'da, Kayseri'de, İstanbul'da, bir Ankara'da bunları göremezsiniz. Hatta geçen arkadaşımızın bir tanesi Adana'ya gidecekti ailesini ziyarete. Gitmeden önce bir mont alayım, geceleri soğuk oluyor falan dedi. Otelin karşısında bir sürü esnaf var. Böyle gelip geçerken gördüğümüz. Gözümüze bir mont takıldı. Dedim gidip fiyatını bir soralım falan dedi arkadaş. Ben dedim ya bak bunlar 250-300'ler beni kızdırırlar. İstersen LC Waikiki'den falan alırsın, geçersin gidersin falan. Böyle kollu bir şey. Yo illa soralım abi dedi. Yani hesaplı bir şeyse alırız. Biz de böyle mesai çıkışında uğradık. Selam kelam. Dedik abi şu montun fiyatı ne kadar? Adamın hareketi şu. Sandalyede oturuyorlar bunlar. Hepsi böyle %99'u böyle arkadaşlar. Rus da gelse, Türk de gelse müşteri istifini bozmuyor arkadaşlar. Sandalyede böyle oturuyor. Hangisi abi? Dedik şu kırmızı mont. O dedi 1000 lira. Dedi toprağım o size dedi 1000 lira olur. 1 milyar mı abi dedik. He 1000 lira size 1000 lira olur. Yerinden de kalkmıyor. Eşşoğlu. <clears throat> Dedim arkadaş gel gidelim siktir et. Şimdi benim elimde kalacaklar. Antalya'nın birçok yerinde alışveriş merkezine gidiyorum. Gezmeye, tozmaya, dolaşmaya vesaire. 1000 liraya mont yok. En iyi markaların dahi fiyatlarını ben biliyorum. İyi kötü piyasayı. 1000 liraya mont bir şey falan yok arkadaşlar. Salıp duruyor yani. Öyle öyle. Biz yerli malıyız ya. Hatta geçen yine bir tanıdık bir pastaneye gittim çay içmeye. Adam iki defadır çay getiriyor bayat. Bakıyorum böyle. Ne derler ona? Hani argo şeyler kullanmıyorum artık da sövmeyeyim. İmamın abdest suyu gibi derler ya en kibarcası. Dedim bu arkadaş hani içtim de bunu al değiştir. Getirdi yine aynı. Ya dedim bak biz Türküz değil mi böyle yapıyorsunuz yani? Hani içelim oyalamadan kalkalım gidelim. Ya abi falan filan dedi böyle üstü öyle başı böyle dövmeli apaçı tipli bir şey. Ondan sonra tipi de hoşuma gitmedi. Elemanı yeni almışlar. Yani diyeceğim şu, böyle yerli çalışan, dışarıdan gelmiş gurbetçi, lojmancı, otelci biliyorlar zaten. Bir şey sorduğunda burun kıvırıyorlar. Fiyatını 3 katı 5 katını söylüyorlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Bisküvi dahi, suyu dahi gidiyoruz. İşte A101, BİM, Şok, Migros oralardan alıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz tişört işte git buradaki esnaftan almaya kalk 20 dolar der. <laughs> 20 dolar. Git şeye LC Waikiki'ye, gavurlar da öğrenmişler Ruslar. 20 lira, 30 lira. En babası 40 lira. Öyle ne olacak da?
Onu demek istiyorum. Yani lojmancı olunca, gurbetçi olunca işte tutumlu olmak zorundayız. Paramızı biriktireceğiz. Birçok arkadaşımız doğudan, güneydoğudan geldi buraya, gelmişler. Ailelerine para gönderiyor. Hatta eşiyle beraber gelip ayrı bloklarda kalıp beraber aynı katta, blokta, departmanda çalışan arkadaşlarımız var. Para biriktiriyorlar. Geçim şartları Türkiye'de belli. Özellikle bu pandemi mevzusundan sonra hem özel sektör olsun hem de özel sektörde çalışan birçok arkadaşımız işsiz kaldı, işe gelemedi vesaire. Ekmek aslanın ağzında değil midesinde şu zamanda 1-2 yıldır. Dolayısıyla tutumlu olmak zorundayız. Yani işin özeti bu. Lojmancılar, gurbetçiler, turizm sektöründe çalışanlar. Evet, geziyoruz, dolaşıyoruz, seyahat ediyoruz. Sahilde, denizde, orada burada fotoğraf çekip video çekiyoruz. Ama bunun bir arka planında nelere katlandığımızı birazcık anlatmak istedim arkadaşlar. Gerçekten böyle. Bunlar katlanıyoruz. Katlanmak zorundayız. Katlanacaksınız buraya geldiğiniz zaman. Yoksa karşılığını alamıyoruz. Alamazsınız. Bunu söylemiş miydim videoda? Ramazan'da kullanmıştım. Şu meşhur H ile başlayan marka zayıflama için 3 kilo verdim. Onun kutusunu ne yaptık? Atmadık. Değerlendirmek zorundayız. Her şeyi değerlendiriyorum ben. Çok sevdiğim Lipton markasının kuşburnu. Kuşburnu ve elma. Bayılıyorum. Lipton'u sevmem de ama güzel yapıyorlar. Uyduruk markalarda tadı bozuyor. Bir tane daha kutu var. Ona da şeker doldurdum. Hem temiz kalıyor. Yani temiz kalmasa ortamı karınca basar arkadaşlar. Günlük temizlik yapmasak, silmesek, süpürmezsek. Yani burada klima da olsa, haftada bir burayı temizleseler de, affedersiniz yatak, yorgan, çarşaf temiz de olsa ama bir şekilde sağdan soldan börtü böcek geliyor. Çünkü binalar eski, etrafta ağaç var. Ağaçlarda kuşlar, börtü böcek rüzgarla tabii katlara, odalara geliyor vesaire derken ortalığı bok götürebiliyor bakmazsak. Sevgili dostlar, hala dur şunu da göstereyim ha. Bunu da göstermeden gidersem gözüm açık gider. Doktorum şalgam. Bu hakiki Adana şalgam arkadaşlar. Bunu Adanalı bir arkadaşım var, yeni güvenlik. Mertcan. <laughs> Mertcan, beni izliyor musun? Selam gönderiyorum sana. Şu anda nöbettesin. Ben lojmandayım. <laughs> Benim video çektiğimi de yeni haber olmuş arkadaşım. Kimseye söylemiyorum yakın çevreden.
Görmüş YouTube'da, bilmiyorum artık nasıl gördü. Ailesi ziyarete gitmişti. Hemen dedim bana bir şalgam getir. Şalgamın hastasıyım. Çaydan sonra en çok sevdiğim içecek şalgam. Yarısını içtim baksana. Bir de acı veriyorlar yanında böyle 250 miligram. Hepsini attım içine. Öyle gidiyor bakalım. El yapımı. Böyle oyalanıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? 15 dakikaya devirdik. Fazla uzatmayalım. Dediğim gibi işimizin başında çalışıyoruz. Güvenlik sektörüyle alakalı, turizm sektörüyle alakalı tabii ki. Ve birçok konuyla alakalı siyaset ve spor hariç videolar gelecek, güzel konular gelecek. Uzatmadan tadında bırakarak, kişi, kurum, hedef göstermeden güzel konular işlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Amatör bir şekilde işte telefonu koyuyoruz. Ortam müsait oldu mu bazen hazırlanıyoruz. Bazen spontane gelişen konular işlemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Sevgili dostlar, biraz da yorgunum tabii ki. Ukrayna ziyareti güzeldi. Onunla da alakalı tekrar video çeker miyim? Birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gelirken pandemi testi yaptırma zorunluluğu kalktı Ukrayna'dan Türkiye'ye giriş yapan turistler için veya gidip gelenler için. Gelirken bir evrak imzalattılar. Ondan haberimiz yoktu. Basit bir işlem. Onunla alakalı YouTube'da baktım. Video çeken yok. Onu anlatmam lazım. Çünkü kısıtlamalar kalktığı için şu anda özellikle Ukrayna'ya karşı Lviv, Kiev seyahatler oldukça fazla Türkiye'den. Benim gittiğimde benden başka Türk yoktu. Birkaç tane vardı. Kısıtlamaların kalktığı gün gittim zaten biliyorsunuz. Neyse, bir Ukrayna videosu gelebilir bir iki tane. Moda artık Ukrayna'dan video çekmeyen Türkiye'de YouTuber yok. <laughs> Ekmek kapısı Ukrayna. Neyse, fazla gömmek. Çok gömdük. Hala şunu da göstereyim dur. Bak oradan bunu getirdim bu şekilde. Bittikçe gidiyorum otelden dolduruyorum veya bakkaldan aldığım suyu buna ekliyorum. Zemzem suyu gibi. <laughs> Normalde ya 500 miligram ya da 1 litrelik, 1,5 litrelik damacanalar olur ya. Şimdi telefonun arkasında var. Göremiyorsunuz Türkiye'de. Bunlar tabii sıra dışı. Bu Slavlar, Ukrayna, Ruslar. 750 miligram yapmışlar. Tipi de böyle kendi folklorik şeylerini, desenlerini bir şeyler bir şeyler yapmışlar işte. Güzel olmuş. Kapağı mapağı da enteresan. Kendi çaplarında eğleniyor adamlar. Maruşunska, Maruşunska, <laughs> Morşunska. M'ye başa gelirse A olur. Tabii. Evet sevgili arkadaşlar. Konuyu bağlayalım, bitirelim.
Ne diyelim, ne yapalım? Dediğim gibi güzel videolar gelecek. Beni bıkmadan dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan değil YouTube'dan sorularınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Çünkü YouTube kanalını aktif etmek zorundayım. Instagram'dan çok yazan var, istek gönderen var, sorular soran var. Bıkmadan, usanmadan vakit buldukça geri dönmeye çalışıyorum. Dönüyorum da. Dönemediğim arkadaşlarım oluyor. Onlardan özür diliyorum. Yoğunluktan dolayı. Başka bir şeyden değil. Ama çok özel değilse sorularımızı kanaldan, yorumlar bölümünden sorarsanız daha iyi olur. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. Antalya'dan, bu güneş şehrinden hepinize sevgiler, saygılar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.